Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Dün gece gerçekleştirilen Summer Game Fest etkinliğinde Resident Evil serisinin yeni oyunu resmen duyuruldu. Serinin yeni halkası Resident Evil Requiem ismiyle tanıtıldı bizlere. Yeni yapım oyuncuları bir kez daha Raccoon City kalıntılarına götürecek. Fragmanın son sahnelerinde gözüküyor o yer. Yayınlanan ilk tanıtım videosu F B I ajanı Grace Ashcroft'un ön planda yer alıyor. Grace, Resident Evil Outbreak oyununda tanıdığımız gazeteci Alyssa Ashcroft'un kızı olarak bizlere tanıtıldı. Fragmanda yer almasa da güvenilir kaynaklardan biri olan Estetik Gamer Leon S. Kennedy karakterinin oyunda yer alacağını iddia ediyor. Bu kanal daha önceden de oyunun Summer Game Fest etkinliğinde duyuracağını, duyurulacağını söylentiler arasında söylemişti. Oyunun çıkış tarihi ise yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altı olarak açıklandı. Ayrıca on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde düzenlenecek olan Gamescom Opening Night Live etkinliğinde oyunun oynanabilir bir versiyonda yer alacak. Bu etkinlikte Resident Evil Requiem hakkında da daha çok kapsamlı bilgilerin paylaşılması beklenenler arasında. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.